Bugün çocuklarımızla birlikte bir sağlık farkındalığı yaratmak bizim için de çok keyifli ve eğlenceliydi. Sağlık farkındalığının çocuk yaşlarda başlaması gerektiğine inanıyorum. Bugünün de gerçekten anlamını bulduğunu düşünüyorum.
Mereto Dağı eteklerinde böyle bir program yapmak için mutluyuz. Batman Eğitim Araştırma Hastanesi olarak bir müzik ve sanatsal işleri yürütmeye çalışıyoruz. O nedenle buradayız. Bu etkinliği burada yaptığımız için çok mutluyuz. Umarım bu etkinlikler devam eder.
Ben çok eğlendim bu okulda. Çok güzel palyaçolar falan vardı. Çok eğlendik, çok mutlu olduk bu okulda.
İçin çok mutluyuz ve valiyi gördüğümüz için de daha mutluyuz ve bu etkinliğimize biz geldiğimiz için çok daha mutluyuz.